Tabelalardan, şeylerden, uyarılardan sonra. Tamam.
Buraya, buraya için başka
Yok, nereye gidiyorsunuz şimdi? Var mı şövalye?
Şövalye servis salonuna.
Tamam. Onlar birbirine çok yaklaşıyor. Mustafa.
Ben kimliği bulamadım.
Sıkıntı oluyorsa sen git.
Ehliyet var.
Ehliyet geçerli mi? Kimliğini
Buyurun, hayırlı olsun. Ahşap yürüme.
Hoş geldiniz. Şöyle karşıda bekliyorsunuz, servislerle gideceksiniz.
İleride.
Senin bineceğini servislere. Burayı çok iyi yapmışsınız da aşağı. Önce onlar görsünler.
Sinan.
Gelin.
Araba
Ben servis çağırdım.
And I waiting. Now I take my ticket flight and I can to America.
Biraz da gelecek nesillere bunu bırakmak gerekiyor. Yani her yere kazıp bitirmek değil de teknoloji geliştikçe, bilim geliştikçe belki daha iyi sonuçlara varabilecekler.
Ah, okay, good.
Seneye aradı. Yani yüzde on gibi biraz düşüktü. Falan şey gösterilmesi, hani sıkıntılı gösterilmesi falan, o biraz etkinlik olabilir.
Onunla şuradaki aynı. Onları göremiyorum ama.
Tamam, müzeye gelecek misiniz Ömer? Niye ya? Müzeyi de bir çekin ya.
Aa bak eller eller gördün mü?
Müzeyi de bir haber yapın.
Geldiğimizden beri önlemler alınmış. Yani bir şekilde e, sosyal mesafe önlemleri alınarak içeriye girdik. Yani servislerde aynı şekilde sosyal mesafeyi korunarak servislere bindik. Şu an Göbeklitepe'deyiz. Tarihin sıfır noktasındayız. Biz de uzun zamandır burayı ziyaret etmeyi bekliyorduk. Bugüne kısmetmiş. Bugün geldik ve şu an geziyoruz. Yani bir süre bekledik. Hatta birkaç gündür de açılmasını bekliyoruz. Haberi duyduktan sonra, bir Haziran'da açıldığını duyduktan sonra buraya ziyarete geldik. Tarih aşkı salgın önüne geçti. Buradan sonra da devam edeceğiz gezimize. Farklı yerlerde, yani aynı şekilde müze ve ören yerlerini gezmeye devam edeceğiz. Ben Manisa'dan geliyorum. Şu an e, ilk yerimiz, ziyaretimiz Göbeklitepe. Buradan da Mardin ve Diyarbakır'a devam etmeyi düşünüyoruz.
Ev hapsindeydik zaten herkes gibi. Ya bir an önce sınırlar kalksın, e, yasaklar bitsin ki bir an önce gezmeye başlayalım istedik. Sonuçta biraz da tatil dönemindeyiz. Değerlendirmek istiyorduk. En azından tarihi bir süreçleri ele alarak değerlendirmek istedik. Ya her yerde dezenfektan var, çok güzel. Zaten maske bizim sağlığımız için kendimiz almamız gereken bir şeydi. Maskesiz almıyorlar. O da çok güzel. Ee, ayrıca mesafeyi koruyacak önlemler de almışlar. Minibüslerde falan oturma yerlerine ayarlamalar yapmışlar. Onlar da çok güzeldi, önleyici. Gayet güzel bilgilendirme afişleri de vardı. Bayağı kaliteli olmuş. <laughs> Hayır hayır yani sonuçta biraz da kendimize önlem almak zorundayız. Mesela biz de yanımızda sürekli kolonyamızı taşıyoruz, maskemizi takıyoruz. Bunlar kendi almamız gereken önlemler. Sağ olsun bu ören yeri kurumu kim ilgileniyorsa müzeler için olanlar, onlar da çok güzel ilgilenmişler. Her yerde dezenfektan var. İletişim kurarken bile mesafeyi koruyorlar. Çok güzel. Ülkemizin tanıtımı için de çok güzel. Yurt dışından da bir sürü belgeseller var. Biz oradan da duyup çok merak ederek şey yaptık. Kendi ülkemiz olmasına rağmen yabancıların bile dikkatini çekiyorsa biz niye gitmeyelim diye bir şeyler yaptık açıkçası. Ee, bence kazı çalışmaları devam ediyor. Büyüdükçe daha çok turist de çekmeye devam edecek. Yani bu virüs de engel olacağını sanmıyorum ben.
Uh, Manuel is Manuel Lorente. I was working here several times. Now I'm retired. I come in maybe twelve years ago. I see many, many areas, Haram, uh, Uh, many, many other tourist area. And uh, I listened about this about uh, maybe five years ago. I'm very interesting for see this. And after uh, I come in, but uh, unfortunately, when I come in, it's uh, closed. And now I waiting for open. Today is the first day. And okay, I want to return tomorrow if it's possible. <laughs> I have some problem with the ticket fly. I hope I can take one, but I, I want return now. But uh, it's very interesting for see because it's, for me it's uh, very, very beautiful area.